Kanalıma hoş geldin, kanalıma hoş geldin, hoş geldin, kanalıma hoş geldin.
Efendim? Kim yer muzu?
Ne?
Muzu kim yer?
Mahmutlar.
Maymunlar.
Annenin kilo orada. Ma, bu muz. Tamam mı? Bu um.
Tamam.
Bu um. Bu anne o yapıyorduk biz. Bu um. Bu um. Bu um. Si. Bu muz, bu um. O, ma, mama, ba. Bu da muz, bu da mama. Di, bu mama, bu muz, bu da mama. Bu da muz, bu da mama, bu da bu, bu da mama, bu da muz, bu da baba. Un, koyalım mı?
Koyalım.
Sen,
Aç. Kabını aç.
açamıyorum. Sen aç, ben koyayım. Ver onu bana. Bunu nasıl yapacağız? Onları ben mama yapacağız. Sen nerede? Sen de. Sen de mi de? Sen nerede?
Hı hı. Şimdi çatalla ez onları.
Sen. Ha? Ama bana gitti anne. Bunu yap. Bu benim. Bunu ben yapabilirim. Sadece bir bekle. Ben bunu gittim. İzledim ben bunu. Ben yapabilirim. Ben yapabilirim. Sadece ben. Bunu ben yapabilirim. Onu ben yapacağım. Onu ben yapacağım anne.
Tamam. Dur. Dur bir saniye, kapağını bir takayım.
Bir, iki.
Bekle. Buna şey lazım.
İyi ya, iyi ya. Orada hiç yok. Orada hiç yok.
Hı.
Orada hiç yok. Orada hiç yok. Orada hiç var. Orada hiç yok. İyi ya, iyi ya. Orada hiç. Yedi, yaptım. Ben açtım. Ne olmuş? Yedim anne.
Yetti.
Tamam, buradan yedim ben. Şey mi yaptık?
Hı?
Pasta yaptık.
Evet, nasıl yok?
Pasta. Anne şundan dökelim mi biraz?
Dökeceğiz.
Şeker koysana.
Yulafından dök.
Ne şey? Anne? Ne şey?
Biraz daha.
Tamam. Ay çıktı. Anne ne oldu?
Olsun.
Oldu mu?
Oldu.
Ne, olmadı mı?
Oldu. Biraz daha.
Olmadı.
Biraz daha.
Ne şey?
Güzel.
Olmadı mı?
Oldu.
Hayır olmadı. Kaçalım mı?
Karıştır.
Tamam kaçacağım. Gidelim. Ben yemek yapıyorum. Ya ben yemek yapıyorum. Ya ben mutfakta. Abone olun. Takip etmeyi.
Takip etmesinler mi?
Takip etmesinler. Babaanne takip etsin. Ne?
Abone olsunlar mı?
Kim takip etsin? Kim takip etsin?
Herkes.
Kim takip etsin?
Seni sevenler.
Kim severler? Kim severler yani?
Seni sevenler.
Kim sever ya?
Herkes severler.
Kim sever beni?
Herkes.
Kim sever kim?
Anne.
Ne?
Anne.
Neden?
Çok tatlısın. Karıştırayım mı?
Hayır ben keseceğim.
Tamam, çok hızlı karıştır. Ne kalıbı o?
Ne yapıyorum?
O kalıba dökeceksin onları.
Bunu mu?
Hı hı. Göz mü yaptın?
İlk yemek yaptık. Koyamadım ben. Biz yaptık. Ben güz yapmak istedim. Yava, yava yaptık.
Güzel oldu mu?
Evet, şimdi kadın adam yap. Ay, ben neden? Güz yapalım.
Nasıl? Evet, göz yap.
Bu güzel. Bundan.
Hı hı.
Bunu buraya koyalım, bunu buraya koyalım.
Sen gözcü ol. Olur mu?
Bunlardan mı?
Hı hı.
Ayrıca ne de yapacağım?
Tamam, yap.
Yapmayacağım ay. Kız var. Bu kız. Anne bir sürü koymamış. Kız. Sen de kız. Şey, gözünü yap. Yava yaptık, yava yaptık.
Abi yapalım mı?
Abi de yapalım yarın. Bu yava mı?
Hı hı.
Abini yapalım. Anne de baba yapalım.
Tamam.
Kedi de yapalım, babaanne de yapalım, Emi de yapalım, Emi de yapalım.
Tamam. Kediyi seviyor musun? O seni seviyor mu?
Evet. Ben korkuyorum.
Korkuyor mu? Koy, gözlerini koy anneciğim.
Evet. Gelin. Bir. Babaannenin tarafı.
Ne yapalım şimdi?
Kedi.
Kedi.
Hani şöyle.
Kedi küçük oldu ama. Olur mu? Küçük kedi yapalım.
Gidiyor mu?
Hı, gözlerini yaptın mı?
Hı.
Göbeklerine de koyarsın. Buraları da koyalım mı?
Hı.
Bunu da koyalım. Çok güzel oldu.
Anne ne koymadık?
Hı hı.
Kediyi de koyalım. Onu da koyalım.
Tamam mı?
Tamam değil. Şeyi de koyalım. Hı, tamam oldu.
Güzel oldu mu?
Anne buraya yapmadık. Bak ucuna.
Göster. Al bakalım. Kır onları.
Tamam. Kıyamıyorum ki.
Kırabilirsin. Güçlüsün sen.
Oy, kıyamıyorum. Kıyamıyorum bunu yok. Kötümüş. Ben koyacağım. Ben koyacağım. Ay yardım et bana. Anne yardım et bana. Anne yapamıyorum.
Getir.
Hı. Açamıyorum.
Çikolatayı seviyor musun?
Hı hı. Lütfen dememi. Yemek yapmamı. İyiteyim onu.
Eritelim. Ver. Elini ver.
Beslenmek bilmiyorum ki. Oraya mı gittik?
Hı hı.
Oraya mı gittik?
Olur olur. Ellerini ver.
Oraya gittik değil mi?
Evet.
Eğlendik.
Eğlendik.
Orada eğlendik. Oraya yemesi gelsin mi?
Gelsin mi?
Gelsin onun için oyuncaklarını. Ben de onun oyuncaklarını oynayayım bari. Ne oyuncakları var mı?
Var.
Ne saklamışlar? Onun oyuncakları var mı?
Var.
Araba ise? Araba şöyle piyano mu var? Piyanosu var mı?
Var.
Davaya. Davaya güm güm.
Var var.
Yemekleri.
Var.
Şu içmesi. Şu musluğu var mı?
Neyleri?
Şu içmek için böyle.
Muslukları var.
Buradan.
Hı?
Orada da. Aferin olsun var.
Ne?
Afiyet olsun var.
Beğendin mi?
İkinci. Baba.
Baba mı?
Bu.
Kim o?
Bilemedim.
Baba.
Baba. Bu.
Anne.
Bu.
Efe.
Bak.
Liva.
Bak.
Kedi. Kedi.
Bak.
Baba.
Ayıp.
Beğendin mi? Kötü mü olmuş? Ama yiyorsun.
Kötü olmuş.